Borsada yatırım yapan Türkiye'deki profil nasıl tanımlarsın? Yani bir insan olsun nasıl tanımlarsın bunu?
Yani şimdi borsadaki yatırımcıların büyük bir çoğunluğu tabii ki küçük yatırımcı diye tabir ettiğimiz, evet, yatırımcı adedine baktığımız zaman yatırımcı adedinin bana göre %80'i 90'ı küçük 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 küçük, o evet rakamlar o civarda küçük yatırımcı diye tabir ettiğimiz insanlar.
Küçük yatırımcı. Ki bunlar çok ciddi. 7-8 milyon kişi mi? Kaç kişi? Evet.
Ama tabii paranın büyüğü de kurumsal ve büyük yatırımcılarda.
Evet.
Küçük yatırımcılarda maalesef risk algıları biraz yanlış oluyor. Çok fazla risk almayı seviyorlar.
Evet.
Paraları küçük olduğu için, küçük olduğunu düşündükleri için aslında paranın küçüğü büyüğü yok. Ama onlar paranın küçüklüğünü, küçük olduğunu düşündükleri için risk algıları biraz yüksek oluyor. O da çok can yakıyor.
Ufak, küçük yatırımcı, küçük yatırımcı.
Tabii o da can yakıyor maalesef.
Ne kadar, ortalama ne kadar bu kişiler yatırım yapıyor mesela borsada?
Yani şimdi tabii çok çeşitli. Onun tam bir istatistik olarak tam bir rakam vermek,
10 bin lira mı, 20 yani 100 binin altı mıdır, üstü müdür?
yani inan ki son istatistik rakamları bilmiyorum ama 100 bin civarında olan profillere küçük yatırımcı denebiliyor.
Yok. Tamam. Anladım. Anladım.